Bugün Müslümanlar üçe ayrılıyor. Beş vakti kılanlar, cumadan cumaya gelenler, bayramdan bayrama gelenler. Kılmadığımız her bir namaz için Mevla peygamberinin diliyle bizi uyarıyor. Her bir namaz için farklı farklı Allah muhafaza cezaların olduğunu söylüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gece yarısı Ayşe annemiz diyor ki öyle hareketsiz duruyordu. Ben de ona bir şey oldu zannettim, gittim ayağına dokundum, hareket ettirdi. Allah'a hamd ettim. Sonra dedim ki ya Resulallah, canınıza yazık değil mi? Gece yarısı kalkıyorsunuz, sabaha kadar durmadan namaz kılıyorsunuz. Allah geçmiş gelecek bütün günahlarınızı bağışlamış. Fetih Suresinin 2. ayeti söylüyor. Cenab-ı Allah cennet nimetini size tamamladı. Cennete sizden önce girecek yok. Niçin bu kadar canınıza eziyet ediyorsunuz? Niye durmadan böyle gecelerinizi uykusuz geçirip ibadetle meşgul oluyorsunuz? Bütün bunları niye yapıyor Peygamber Aleyhisselam? Cevabı kendisi veriyor. Ya Ayşe efela ekune abden şekura. Ey Ayşe, ben de Rabbime şükreden bir kul olmayayım mı? Bütün bunlar şükreden bir kul olabilmek için. İşte Rabbimize vefamız da bu. Eğer biz Rabbimizi tanır, sözünü tutar, emrine göre yaşar, haramlarından sakınırsak o zaman Rabbimize karşı vefalı oluruz. Sayamayacağımız kadar çok nimetleri bize bahşeden O'dur. Ayetin sonunda da Mevlamız buyuruyor ki İnnel insane lezalumun keffar. Şüphesiz insanoğlu ne zalim ne nankör bir varlıktır. Verilen bunca nimetlere karşı yine de ne yapmaz? Yine de Rabbine vefalı davranmaz. Yine de şükreden bir kul olmaz. İnsanoğlunun Rabbine verdiği söz sıradan bir söz değildir kardeşlerim. Bu bir sözün ötesindedir ve mutlaka yerine getirilmelidir. Her konuda bize örnek olan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına bakıyoruz. Zaten başlı başına Rabbine karşı nasıl vefalı olduğunu görüyoruz. Ama az önce dedik ya, yaratıcıya karşı vefalı olmak insanlara vefalı olmaktan geçiyor. Aynı şekilde Peygamber Aleyhisselam'ın hayatında azıcık yeri olan insanlara karşı bile nasıl vefalı olduğuna onun hayatında şahit oluyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından ders olması açısından birkaç vefa örneğiyle toparlayalım yavaş yavaş. Habeş hükümdarının elçileri geliyor Peygamber Aleyhisselam'a. Habeş hükümdarı sonradan iman etti. Hatta onun yanına gelen Müslümanlara, elçilere, Peygamber Efendimiz elçiler göndermişti. Onlara ne dedi biliyor musunuz? Ben o peygamberi hiç göremedim. Habeşistan'dan çıkamadı çünkü. Şayet sizin yerinizde olsaydım, sizin onu gördüğünüz gibi görebilseydim, sizin gibi onun yanında durabilseydim, vallahi ayaklarını yıkar, ayakkabılarını taşırdım diyor. Hiç görmemiş ama görmeden iman etmiş Habeş kralı.
O elçiler geliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizzat onlarla ilgileniyor, onlara hizmet ediyor ve sahabe diyorlar ki ya Resulallah niye bu kadar ilgi alaka gösteriyorsunuz? Peygamber Aleyhisselam'ın cevabı şu: bunlar Habeşistan'a göç eden ashabıma yer gösterdiler. Benim ashabıma Habeşistan'a gidenlere ikramda bulundular. İlk hicret Habeşistan'a oldu. Sonra Medine'ye oldu. İşte onlar Habeşistan'a hicret ettiğinde Habeşistanlı insanlar, o günkü Müslüman olanlar benim ashabıma ikramda bulundu, yer gösterdi, evlerini paylaştı. Şimdi ben de onlara hizmet etmek istiyorum dedi. Bak kendisine yapılan bir şey yok. Ashabına yapılan ikramlardan dolayı Peygamber Aleyhisselam özel olarak onlarla ilgileniyor. Bugün nedense sevdiklerimizi çok çabuk eskitebiliyoruz. Çok hızlı tüketiyoruz onları. Çok kıymet verdiğimiz insanları zaman, beşeri münasebetler, hayat şartları çabucak hatıralarımızdan çıkarıyor. Bu kadar kıymet değer veriyordun ama sadece bir olaydan dolayı biz bugün insanları çok çabuk silebiliyoruz. En çok hasret kaldığımız değerlerden biri vefakarlık. Efendimiz vefa sultanıydı. Sa'd bin Muaz yaralandığı zaman, Hendek Savaşı'nda kolundan vurulduğu zaman vefat edecek birazdan, bir çadıra götürdüler, kanını durduramıyorlar. Ok damara saplanmış, her yerinden kan akıyor. Peygamber Aleyhisselam çadırı ziyaret ediyor. Diyorlar ki tam ona yaklaşıyor, sarılacak. Ya Resulallah üstünüz bembeyaz, üstünüz başınız kan olur diyor, yaklaşmayın. Peygamber Aleyhisselam dinler mi? O bu yolda canını vermiş. Efendimiz de vefa sultanı kalkıyor, Sa'd bin Muaz'a sarılıyor. Sonra evine gidiyor. Cebrail geliyor, diyor ki ya Resulallah az önce senin ashabından birisi vefat etti. Vefatıyla Rahman'ın arşı titredi. Vefatıyla Rahman'ın arşını titreten sahabi Sa'd bin Muaz. O yüzden kardeşler, karşılık beklemeden acaba kaç kişiyi arayıp hal hatır sorabiliyoruz? Ya da kaç kişi bizi sadece vefa gösterdiği için arayıp soruyor? Hazreti Ali radıyallahu anh diyor ki dünya hazinesindeki sevgi ve vefa cevheri tükendi. Doğruluk ve sadakat azaldı. Birçok arkadaş, dost ve ahbaba vefa gösterdim. Fakat onlardan karşılık görmediğim gibi ceza, cefa ve eziyet gördüm. Bunu kendi dönemi için söylüyor. Şu anda neredeyse artık tükenmeye yüz tuttuğunu söyleyebiliriz. O yüzden Rabbimize iyi bir kul olabilmenin yollarından bir tanesi de sadakat göstermekten, sözümüzde durmaktan, ahdimize vefa göstermekten geçiyor. Rabbimize karşı, Resulüne karşı ve bütün Müslümanlara karşı vefalı olmayı Mevlam cümlemize nasip eylesin.